Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Harikasın be. Vallahi harikasın. Neden? Çünkü bu akşam zaten Enzo Mania izleyeceksin. Çok güzel maçlar seni bekliyor. Emin ol. Çok güzel maçlar. Zaten iki hafta sonra da Royal Rumble var. Hatta ve hatta Royal Rumble Pay-Per-View de olacak Enzo Mania'da. Göreceğiz. Yani güzel şeyler olacak. Konumuza dönelim. Çok uzatmayacağım. Çünkü bu videonun çok uzun olacağını düşünmüyorum. Uzun uzun böyle iki saat yine bir, tabii ki Wyatt'tan bahsedeceğim ama e, böyle işte tavşan avına falan çıkmadık. Çünkü artık her şey bariz şekilde orta, ortada yani. Bazı şeyler oldu. Hemen kısa bir özet yapacağım size. Bray Wyatt SmackDown'da aynen şunları söyledi. Gitti orada itiraf etti. Işıkların altında, ış- spotlight'ın altında her yer karanlık şekilde dedi ki işte L A Knight kendine dikkat etsin. Ben vaftiz olacağım, yeniden doğacağım dedi. Royal Rumble'da Zifiri Karanlık maçında haberiniz olsun dedi. Uncle Howdy de benim dedi. Bray Wyatt benim dedi. Eater of Worlds benim dedi. Siyahla beyazın dünyasında ben kırmızı olarak var olmuştum falan dedi. Hatırladım, ben artık kendimi, özümü biliyorum dedi. Kim olduğumu biliyorum dedi. Kendine geldi yani anlayacağınız. Eğer öyle söyledi çünkü. Bunun altında bir artık oyun çık- çıkar mı bilmiyorum. Şimdi önemli olan nokta ne biliyor musunuz? Dün şöyle bir şey yaşandı. Ben de bunu sonradan izledim. Bakın şimdi. Telif yemezsek. Şurada işte Bray Wyatt'ı duyuruyor. Heh, tam bur- tam noktasında durdurabildim. Harika oldu bu arada. Bray Wyatt is live işte falan bilmem ne. Bray Wyatt gelip seslenecek, konuşacak diye böyle bir şey yaptılar. Ve bir Q R kod çıktı. Bakın bu Q R kodda ne var? Hiç uzatmayacağım. Bu video muhtemelen kısa olacak zaten. Bakın şimdi bu Q R kodda ne var? Yo, büyütmeyeyim. Büyütürsem bundan telif yerim işte. Alın size Q R kodda ne var?
See you in hell.
Are you ready? No, I said, are you ready? Devam.
Let me in.
<laughs> Yani arkadaşlar, Wyatt artık herhalde özüne mi dönüyor? Wyatt mı olacak? Eater of Worlds falan mı? Yoksa artık direkt olarak ahanda bu mu olacak? Fiend mi olacak? Göreceğiz. Yani anlayacağınız dün SmackDown'da Fiend göründü. Bir Q R kod yayınlandı. Q R kodda da işte Bray Wyatt güzel gülüyor mülüyor falan. Ondan sonra let me in diyor. Let me in dedikten sonra da Fiend'e dönüyor. Şimdi ben merak ediyorum. Haftaya mı ya da Rumble'da mı? İki hafta sonra Rumble biliyorsunuz ki. Ee, yoksa geliyor mu? Geliyor mu? Olacak. İki hafta sonra değil bu arada ya. Dur bakayım bir dakika.
Bugün on dördü. Evet, ta-, tabii iki hafta sonra. Aynen doğru. <laughs> Şu an tam gününü karıştırdım. İki hafta sonra Royal Rumble'daki zifiri karanlık Pitch Black maçında L A Knight'a karşı. Yoksa Fiend mi geliyor? İşte ben bunu bilmiyorum. Bunu merakla bekliyorum aslında. Siz de bence bekliyorsunuzdur. Sadece bundan bahsetmek istedim çünkü belki de görmeyen arkadaşlar vardır diye. Dün SmackDown'da bir Q R kod yayınlandı. Q R kodda, e, tam Wyatt girerken Q R kodu okuttuğunuz zaman da alın size, sizi bu karşılıyor.
Let me in.
Fiend mi geliyor be? Oldu mu be? Olur mu be? İster misiniz bunu? İşte aşağı yorum olarak yazacaksınız şimdi. Ben kaçıyorum. Hiç uzatmaya gerek yok. İki saat burada teori meori bilmem ne yapmayacağım. Wyatt çünkü kendi özüne galiba dönmeye başlıyor. Dedi işte böyle böyle bilmem ne artık tamam diyor. Howdy de benim diyor. Eater of Worlds de benim diyor. Ben Wyatt'ım diyor. Siyah beyazın dünyasında kıpkırmızıydım ben diyor. Yoksa Fiend mi geliyor? Aşağı yorum olarak yaz bakalım hislerini. Ben kaçtım. Görüşürüz. Enzo Mania'da bu akşam saat dokuzda.